İntegral Forextv'den herkese merhabalar. Bugün sevgili Artunç Kocabalkan ile sizlerle bir yayın yapmak istedik ama bugünkü yayınımızın formatı biraz değişik. 15 dakikada 15 soru yapacağız. Yani Artunç Bey bugüne kadar hep bizi sıkıştırıyordu ya sorularıyla. Bugün de sıra bende. Bugün 15 tane soruyu ben belirledim. Yani kendisi sorulara hiçbir şekilde karışmadı. Aksine dün de sordum ister misiniz diye. Hayır, ben karışmayacağım. Senden gelsin sorular, sürpriz olsun dedi. Yalnız şöyle bir şey de var. Şimdi soruları bilmiyor. Net cevap istiyoruz kendisinden. Eğer cevabı net alamazsak tekrardan cevaplamak zorunda kalacak. Dolayısıyla zamanını kaybedecek. Yani Artunç Bey'in işi biraz zor diye düşünüyorum. Nasılsınız Artunç Bey? Nasıl geçiyor evde günler?
Zorluklar içerisindeyim efendim. Böyle beni sıkıştıracak çok iddialı, genç ve yetenekli bir sunucuyla program yapacağım. O yüzden heyecanlıyım ve sıkışmış vaziyette bekliyorum. Bakalım ne çıkacak ortaya.
<laughs> Ama o kadar şey yapmayalım. Sizin gibi deneyimli bir ismi bakalım ne kadar sıkıştıracağım. Ben de çok emin değilim ama idare edeceğiz. O zaman şimdi çok fazla da vakit kaybetmiyorum. Yavaş yavaş kronometreyi açıyorum. 15 dakikada 15 soru diyoruz. Bakalım neler olacak. Şimdi piyasalar malum hareketli Artunç Bey. Çok fazla konu var, konu başlığımız var. Aslında virüsü de konuşmaya devam ediyoruz. Bakalım sorularda da neler var. Başlatıyorum o zaman.
Buyurun efendim.
İlk olarak şimdi önümüzdeki 2 hafta çok kritik diyorlardı. Sizce gerçekten bu 2 hafta bu kadar kritik mi? Yani biz 2 haftanın sonunda normale dönmeye başlayacağız mı ya da öngörüler biraz daha netleşecek mi?
Evet. Sondan başlayayım. Bence 2 hafta sonunda normale dönmemiz imkansıza yakın. Bunu net konuşmamın, belki iddialı olmamın insanlar üzerinde olumsuz etkisi olabilir ama bence en başından beri ki 25 Ocak'ta ilk bu konuda yazı yazmıştık, konuşmaya başlamıştık. Olayın bir gelişimi var. Olayın gelişiminde bir aşı bulunmadığı takdirde, aşı zaten bir seneden önce çıkmıyor. İlaç bulunmadığı takdirde çeşitli ilaçlar var ama yan etkileri korkutucu oluyor. 3, bütün herkes taranmadıkça, yani vaka sayısı ortaya çıkmadıkça ve vakalarda ondan sonra alınacak karantina önlemleri sıkı alınmadıkça, önlenmedikçe bu işte istediğimiz yere gelemiyoruz. Dünya örnekleri bunu göstermiş durumda. Şu anda dün Trump'ın açıklamaları da bunu göstermekte ki önümüzdeki 2 hafta içerisinde maalesef ölümlerin sayısı artabilir diyor. Neden? Çünkü vakalar ortaya çıktı, taramalar yapıldı. Şimdi Hastalık normal sürecini tamamlıyor. O yüzden bence 2 haftanın ardından bu olayın daha önümüzdeki dönemde çok devam edeceğine ilişkin bir durum ortaya çıkacak. Bu salgın tarafı. Diğer tarafı da şu: siz ciddi şekilde şişmiş bir varlık balonunu salgın gibi hiç beklenmedik bir nedenle patlamasıyla karşı karşıyasınız. Salgını halletmek bir kısmı, piyasaları para vererek mali ve finansal önlemler alarak yapmak ikinci kısmı. Roubini'sinden Jim Rogers'ına pek çok yorumcu ki buna BlackRock gibi çok önemli fon yöneticileri de dahil bu işin beklenenden çok uzun süreceğini söylüyor. Ben 2 hafta sonra daha fazla bilgiye sahip oluruz konusunda evet, ama bu iş biter ya da normalleşiriz konusunda bilakis yeni dalgalarla karşı karşıya kalabiliriz düşüncesindeyim.
Pekala, vakit kaybetmeden ikinciye geçiyorum o zaman. Gayet net bir şekilde cevabı da aldık. Bunu da söyleyelim. Şimdi Fed'e gelmek istiyorum. Malum Fed sınırsız tahvil alımı dedi. Elinden geleni yapmaya çalışıyor. Hala cephanemiz var diyor. Amerika'da zaten hükümet 2 trilyon dolarlık bir teşvik paketi de hazırladı ve onaylandı. Yani Amerika cephesi oldukça hareketli ama bir taraftan da ölümler daha devam edebilir diyorlar. Dolayısıyla bu tablo karşısında evet Fed'in etkileri sınırlı kalacak, doğrudur şimdilik. Peki bundan sonra virüsü atlattık diyelim. Daha olumlu senaryoyu konuşalım. Sizce bu etkiler nasıl yansıyacak piyasalara? Büyük bir ralli bekliyor mu Amerika tarafını?
Bence büyük bir rally olabilmesi için bir tane daha büyük düşüşe ihtiyaç var. Neden? Çünkü bünyeye hani virüs benzetmesinden girersek virüs bünyeye girmiş bir kere. Hani virüsün geçmesi dediğimiz ne zaman geçecek konusu önemli. Her şey insan hayatından esasında piyasalar da insan hayatından hareketle anlatılabilir. Yani şimdi biz evde 2 haftadır evdeyiz. Ben 2 ay daha evde kalacağımı söylesem bu herhalde biraz olumsuz etkiler bizi, değil mi? Başta anons etkisi etkiler, sonra yaşamaya başladığınız zaman 2 ay evde daha da kötü etkiler. Dolayısıyla virüs etkisi geçtiğinde benim sorum ne zaman geçecek? Bu belli olmadan yorum yapmak imkanı yok. İkincisi de yani dediğim gibi bunun çıkış nedeni varlık balonu. 5 senedir devam eden varlık balonu, verilen ucuz para. Yani şöyle düşün, bir ilişki var, bir kadın erkek ilişkisi, problemler var. Yani arada sorun var, kavga ediyorsunuz, sonra bir rahatlıyorsunuz. Yani kavga ettiniz, artık bir siniriniz geçti ya, ama problemler devam ediyor. Yani yok kapıyı nasıl kapattın, yok telefonla konuştun, yok bilmem ne yaptın diye piyasanın kafasına takacak daha bir sürü problem var. Eğer yapısal bir problem varsa bu yapısal problem atlatılmadan siz insanların cebine para da koysanız, finansal olarak rahatlatsanız da, mali önlemler alsanız da bu ilişki ya Baştan başlayacak bir enerjiye ihtiyacı var. Onun için bütün etektekilerin dökülmesi lazım. Etektekilerden dökülmekten kastım şu. Ya ticaret savaşı ne olacak? Petrol konusu ne olacak? Bu aşırı Fed'in para basması ne olacak? Falan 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 gibi. Bunun da olabilmesi için varlık balonunun bence daha da sönebilmesi lazım. O yüzden bir ralli için evet ralli görebiliriz ama şu anda ralliyi değil, ralli öncesinde esas rahatlamayı görmeyi beklemek lazım. Bence hiçbir şey yapmamak mecburen bir şey yapmaktan daha doğru bir seçim şu aşamada.
Tamamdır. Peki sizi biliriz. Altıncısınızdır. Altını seversiniz. Altında şu anda 1595'lerdeyiz. Yani 1600 doların üzerinde. Dün de 1600 doların üzeri, pardon, 1600 doların altında şu anda. Dün de üzerinde seyrediyordu.
Evet.
Şimdi nakde kaçış dedik. Güvenli limanlara talep biraz zayıfladı dedik. Özellikle Hindistan'da, İsviçre'de altın üreticilerinden yavaşlama sinyalleri geldi. Şimdi sorarım size, 1600 doların altında olan altın için bu düşüş sürer mi?
Altında kısa vadeli düşüşlerin hepsi alım fırsatı, bir kere bunu söyleyelim. Daha da fazla düşüş görebilir miyiz? Evet görebiliriz ama ben özellikle yatırımcı için, yani böyle günlük hareketleri takip edenler için Cüneyt Paksoy'la yaptığımız yorumları takip etsinler. Ben de bir sürü seviye söylerim. Bir sürüsü konusunda daha dikkatli konuşabiliriz ama o biraz beyin ameliyatı gibi. Yani oturup steril bir ortamda cerrahların hiç dikkatini ona vererek çalışması lazım. Bunu yapan insan zaten bize çok fazla ihtiyacı yok. Dinlemek istiyorsa da o steril odaya gelsin. Cücü Baba'yı dinlesin. Skype ismi <laughs> Cüneyt'in Cücü Baba, onu dinlesin. Ama bence esasen insanların en değerli varlığı şu anda sağlıkları. Sağlığını korumak isteyen altını alır, tutar, kenara koyar. Bak, zor duruma düştüğümüzde ne olur? Evdeki altınları bozdururuz. Şu anda herkes zor duruma düşmüş durumda. Gerçekten finansal piyasalarda da elinde bir sürü başka finansal varlık bulunduruyorken onları taşıyabilmesi için de evdeki altınları satması lazım. Onları taşımayı bırakıp o pozisyonlarını kapatsa bile eksik kalan parasını altına tamamlaması lazım. O yüzden altında bir baskı var. Ben altında hızlı bir yükseliş gördük. Önce dediğin gibi 1600 dolarlar ve üstüne doğru gittik. O hızlı bir hareketti. Şimdi onu bir miktar geri alıyor. Ben altında genel tablonun bozulmadığını ve altının her halükarda kazandıran bir para birimi olduğunu, kazandıran bir yatırım olduğunu düşünüyorum. O yüzden altın güvenli liman olacak ama önce doların tahtının tekrar sarsılması gerekiyor. Onun sarsılabilmesi için de işlerin bir miktar normalleşmesi gerekiyor. Çünkü normalleşme demek bu işten çıkarken enflasyon ne olacak, bu kadar para basan Amerika ne olacak sorularının sorulup ya bir dakika Amerika'da da problem var deyip tekrar altına dönmek için bir sinyal olacak o bize.
Tamamdır. Peki 22 Nisan'da bizim içeride Merkez Bankası'nın toplantısı var. Malum Mart ayında erken geldi kararlar. Sizce Nisan ayında yine aynı şekilde bir tabloyla karşılaşabilir miyiz? Bir. İkincisi de bu merkezin hamlelerini nasıl yorumlarsınız?
Evet. Merkez Bankası'nı ben enflasyonla mücadele konusunda yumuşak kaldığı için vakti zamanında çok eleştirdim. Ama eğrisi doğrusuna geldi. Özellikle bu korona konusu ortaya çıktığında da bunu söyledim. Şubat ayının sonunda merkezin faiz indirimleri tüm dünyada ciddi bir ekonomik yavaşlama gelirken Türkiye açısından bakıldığında belki de bu işten daha çabuk çıkma noktasında yararı olabilir. Ne oldu? Çünkü bütün merkez bankaları faiz indirdi. Merkez Bankası da bence ya ben Merkez Bankası Başkanı olsam asla olamam ayrı da. O yüzden atıp tutmam kolay. Faizi sıfıra indiririm. Çok net. Çünkü şu ortamda zaten her tarafta likitte var. Türk lirasında insanların faiz var diye durmuyor kimse. Yani faiz zaten yok. Faiz zaten düşük. Dolayısıyla indirebildiği kadar indirmesinin artı ya da eksi, biraz mübalağa ederek söylüyorum, çok bir anlamı yok. Çünkü bu kurun şu anda yukarı gitmesinin nedeni Türk lirasının faizinin düşük ya da yüksek olması değil. O yüzden faizi indirebildiği kadar bence indirmesi gerekir ve indirecek. Bu indirim çok fazla bir işe yaramayabilir. Kur üzerinde spekülatif ataklar olabilir ama bence kur nereye gidecekse gitsin, bu kur konusundaki yani kuru tutalım aman enflasyon fiyatlama alışkanlıkları beklentileri değiştirelim düşüncesinden bence vazgeçilmesi lazım. Çünkü tüm dünyayı etkileyen, Türkiye'yi de etkileyen ciddi bir ekonomik daralmayla karşı karşıyayız. Kurun enflasyon üzerindeki etkisi de bence şu şekilde kaybolacaktır. Kur yukarı gitsin ama ciddi yapısal reformları da içeren bir program açıklansın. Mali ve yapısal reform programı. Buna insanlar inandığı gün zaten kimse elindeki dövizi tutmayacak. Bugün dövizin geldiği yer zaten bence Türk lirası faiziyle alakalı falan değil. O yüzden ben Merkez Bankası'nın faiz indirmeye devam edeceğini düşünüyorum. İndirmekte de haklı olduğunu düşünüyorum. Ama bu tek başına yeterli değil. Parasal önlemlerle birlikte bir mali istikrar programının çok net şekilde ortaya konulması lazım. Nereye harcamayacağız? Niye harcamayacağız? Nasıl tasarruf edeceğiz sorularının cevaplanması gerekiyor.
Tamamdır. O zaman hazır merkez demişken az önce de enflasyona değindiniz. Cuma enflasyonu için söyleyeceğiniz 2-3 cümlelik bir yorum var mıdır?
Türkiye'de enflasyon zaten bunlar olmadan önce yüksek çıkacaktı. Çünkü enflasyonun Türkiye'de ekonomi hareketlendiğinde düşmesinin imkanı yok. Aynı cari açık gibi. Türkiye büyürse cari açık da verir, enflasyon da verir maalesef. Çünkü Türkiye'nin yapısal bir problemi var. Enflasyonun yüksek ya da düşük çıkması bence şu aşamada çok ama çok önemli değil. Tek bir korkum var. Bu Amerika maalesef dünyaya Artan dolarla birlikte enflasyon da ihraç ediyor. O yüzden bence enflasyonda ciddi bir düşüş görmemizin önündeki engel şu aşamada geçmiş fiyatlama alışkanlıkları. Ben enflasyonda keskin bir düşüş olabileceğini düşünüyorum ama bunun için daha zamana ihtiyacımız var.
Tamamdır. Kısa bir dolar alıyorum Artunç Bey. Dolarda bir yükseliş söz konusu. 6.80'ler hedef olur mu? Geçerse hedefiniz nedir?
Evet. Ya ben rakamlarla aram iyidir ama bu konuda rakam verirken iddialı olunca bir cümle buradan çekilip böyle başka başka yerlerde çok fazla konuşuluyor. Geçtiğimiz günlerde de ben kurda yukarı yönlü bir hareket olabilir demiştim. Yani bütün para birimlerine, gelişen piyasa para birimlerine baktığım zaman teknik olarak bu gözüküyor zaten. Yani Güney Afrika randına da bakın. O ne kadar değer kaybediyorsa Türk lirası da o kadar değer kaybediyor. Ben kurda şu anda seviye konusunda yine topu Cüneyt'e atayım, o söylesin. Ama o da yorum yapmıyor. Öyle olursa öyle olur, böyle olursa böyle olur deyip geçiştiriyor. Ben arada sıkıştırıyorum onu. Çok da cevap vermiyor, böyle bir düşünüyor. Sonra diyor ki ben bu topa girmeyeyim diye. <laughs> Şimdi o yüzden ben biraz risk alarak yine şunu söyleyeyim. Kurda özellikle gelişen piyasalar açısından dolar likiditesi problemi var. Yukarı yönlü ataklar görüyoruz. Ama ben bu atağın, şu anda gördüğümüz atağın birazcık böyle zayıf bir atak olduğunu görüyorum. Yani daha temelleri oluşmuş bir atak değil. Merkez Bankası da doğru kararlar alıyor. Kuru iyi bir yerde tutmak açısından. Kurda yukarı bir hareket görebiliriz ama bu benim esas beklediğim kalıcı hareket olmayabilir. Tekrar kurda bir gerileme görme imkanımızı da yok saymamak lazım ama artık aşağısı giderek sınırlandı.
Tamam, zaman çok daralıyor, hızlı geçeceğim. Fed Nisan ayında ne yapar? İndirir mi yoksa bekler mi?
Bence bekleyecektir artık. İndirmesinin onun da bir anlamı kalmadı. Böyle giderse Japon Merkez Bankası gibi olacak. Her şey arz talep. Yani faiz indir indir nereye kadar? Zaten kimse faizle bir şey yok. İnsanların cebine para koyuyorsunuz. O yüzden ben Fed'in bir şey yapmasını çok beklemiyorum. Yapsa da etkisi olacak diye beklemiyorum doğrusu.
Borsa İstanbul 89 binleri konuşuyoruz. 93 bin hedef olur mu Nisan ayında?
Ben borsa konusunda biraz kötümserim. 1929'a baktığım zaman, 2008 Lehman'a baktığım zaman tepki yükselişi gördük. Tepki yükselişinin yani düşüşün %30'u kadar bir tepki yükselişi gördük. Viop üzerinden gideyim mesela 108 binli seviyelere kadar gelmiştik. Şu anda zannediyorum 105 bin seviyesinin hemen altındayız. Ben 98 bin seviyesini bir görmüştük zannediyorum Viop'ta. Oralardan geri dönmüştük. Bir daha oraya gidip daha aşağısına doğru bir %30'luk daha düşüş ihtimalini hala yüksek görüyorum doğrusu ben.
Küresel borsalarda bir satış daha bekleniyor. Nisan'da alır mıyız yoksa Mayıs'ı mı bekleriz?
Zamanlama konusu bence Çok yakın zamanda eli kulağında bir yeni satış dalgasıyla karşı karşıya kalacağız.
Kısa, Nisan mı Mayıs mı? Petrolde kısa zamanda yükseliş beklenmiyor. Siz bekliyor musunuz?
Yok, beklemiyorum spekülatif hareketler. Ya bu olayın öncesinde de herkesin ağzından, burnundan, kulağından petrol fışkırıyordu. Sadece jeopolitik nedenlerle petrol yukarıda gidiyordu. Şimdi geldiğimiz noktada ben petrolün yükselmesinin tek nedeni herhalde Çin'le, İran'la, Rusya'yla birileri savaşırsa olur. O da şu aşamada yani insan öldürmek için savaşmaya gerek yok. Zaten yapacakları bütün kötülüğü yaptılar dünyaya.
15 dakikada 15 soru dedik ama 12. soruyla 15 dakikayı kapatmak istiyorum. Evde kalmaya devam ediyoruz. Ne diyorsunuz?
<laughs> Evet, valla ben yani 2 ay daha evde kalmak gerekir diye düşünüyorum. Şahsen ben hiç çıkmıyorum, öyle söyleyeyim. Bundan sonrasına alışıyor olmamız lazım. Yani herkes yeni dünya düzeni şu bu diyor. Yani zaten bence yeni dünya düzeni konusunda birazcık okuyanlar, kafa yoranlar bunun buraya geleceğini, yani salgını falan demiyorum, bir şekilde hayatın bambaşka bir yere evrilebileceğini konuşuyorlardı. Şimdi yeni şeyler söylemek lazım diye düşünüyorum ben. Artık bugünü değil yarını ve daha uzağa konuşmak lazım. Ama onu konuşurken de bugün sağlığımızı, mutluluğumuzu kaybetmemek gerekiyor. En önemli şey kendinizle olan ilişkinizi düzeltmeniz. İnsan kendisi mutlu olmazsa, kendini mutlu edemezse kimseyi mutlu edemez. Çok net bir şey kısaca söyleyeyim. Bakın, hayat denge diyorum. Yani bir tahterevalli gibi. Hep bir o, bir sen dengede duracaksınız. O tahterevalliyi bozup yatırımda olduğu gibi tahterevallinin bir tarafını kaldıraç diye kullanırsam o kaldıraç bir gün bozulan denge dolayısıyla tekrar tahterevalliyi dengeleyecek şekilde bir etki yapar. O yüzden bence tekrar dengeli günlere dönmek lazım. Kaldıraçtan uzak durmak lazım.
Sizin bir lafınız vardı. Hayat bugün, o da bugündü galiba, değil mi? Yanlış söylemediysem.
Hayat bir gün, o gün bugün.
Hayat.
Bence bugünü mutlu yaşayın, sağlıklı yaşayın. Nasıl olsa saat 12'yi geçtiğinizde yarın artık bugün olacak.
Artunç Bey, çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel cevaplar verdiniz. Umuyorum yeni yayınlarda yeni sorularla yine karşı karşıya olacağız. Şimdi öncelikle bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yayının altına bundan sonraki yayınlar için Artunç Bey'e sorularınız varsa yazabilirsiniz. Tabii ki yayınımızı da beğenmeyi unutmuyorsunuz. Kanalımıza da abone değilseniz abone de oluyorsunuz. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.
Cheers. Görüşmek üzere.